Tedavi edilmezse ne olur? Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Murat Bülbül'den çok önemli açıklamalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ya bu bitmek bilmeyen ağrılar, sızılar, bu kıkırdaklar. Mesela kıkırdak niye bizi eriyor mu diyeyim, terk ediyor mu diyeyim, yaşla birlikte mi oluyor, herkesin mi başına gelecek?
Herkesin başına gelebilir.
Hmm.
Yani bu o kadar çok spor var, spor yapılan spor salonlarının olduğu bir yerde bir zamanda yaşıyoruz. O kadar çok trafik kazasının olduğu bir yerde yaş- zamanda yaşıyoruz. Tabii onlar da kıkırdağı e, zedeliyor. Ama kıkırdak niye bu kadar çok sıkıntı yaratıyor? Kıkırdağın e, doğası gereği bir sıkıntısı var. Kıkırdağın damarı yok, kıkırdağın lenf dolaşımı yok, kıkırdağın siniri yok. Bu da ne demek? İyileşemiyor.
Ha.
İyileşemediği için de problem yaşıyoruz. Bütün pro- bütün problemlerin hepsi ondan kaynaklanıyor.
Peki kıkırdak mesela şunu yersen kıkırdağını kaybetmezsin, bunu içersen kıkırdağını bir noktada daha sağlıklı ve yerinde tutarsın gibi bir şey söyleyebiliyor muyuz?
Yani diyemiyoruz ama e, niye diyemiyoruz? Damarı yok çünkü. Biz bir kıkırdak için bir ilaç aldık diyelim ya da bir, bir şey yedik. Mideden onu emilecek, emilecek damar yoluyla kıkırdağa gitmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl gidecek? Damarı yok ki.
Doğru.
Oraya gitmiyor.
Doğru.
Yani bir e, çok büyük bir eğlence merkezi yapmışsınız bir köyde ama eğlence merkezine gidecek elektrik yok. Hiçbir alet çalışmıyor.
Hı hı.
O yüzden lokal olarak yapılan şeyler vardır. Bir teoriye göre kıkırdağın altındaki kemikler, şurada zaten anlatacağım onları. Kıkırdağın altındaki kemiklere gidiyor bu aldığımız kolajen preparatları ve kolajen içeren yiyecekler. Onlar da e, biraz faydası olduğunu iddia ediliyor bilimsel anlamda ama ben çok o inananlardan değilim ona.
Anladım. Ee, bizim kıkırdakla ilgili bir derdimiz oldu. Yani mesela ağrımızın kıkırdak, kıkırdaklarımızdan kaynaklı olduğunu nasıl anlıyoruz?
Zaten e, kıkırdak dediğimiz şey iki tane kemiğin, e, şöyle ben burada göstereyim isterseniz. Burada şuradan alayım. E, norm, bakın şöyle şuradan.
Bu hangi kemiğimiz bizim?
Bu diz eklemimiz bizim.
Diz. Tamam.
Kıkırdak iki kemiğin yüzeyini düz olarak tutar, dümdüz bir zemin. Fil dişi gibi bir zemindir. Hiç bozuk bir alanı yoktur, hiçbir kırıklık yoktur, çizik yoktur. Dümdüz bir zemindir.
Hı hı.
Berrak bir zemindir. Şimdi bu maviyle gösterilen yerler kıkırdaklar. Diz eklemindeki burası uyluk kemiği, burası kaval kemiği. Maviyle olan yerler kıkırdaklarımız. Bu da içeride olan gözüken yerlerde menisküslerimiz. Bu devamlı menisküsü yırtıldı, ön çapraz bağ herkes de yırtılıyor.
Hı. Hı, futbolcularda.
Dejenerasyonla beraber herkes de yırtılıyor bu artık. Bu kıkırdaklar zedelenmeye başlıyor. Bu zedelendiği zaman ikinci aşamada şöyle o mavi gördüğünüz yerlerde artık kemik gözükmeye başlıyor.
Hı.
Şurada.
Hı.
Bu kemik gözükmeye başladığı zaman işte orada ağrı başlıyor. Dizin ağrısı nasıl başlıyor? Merdiven inerken, yokuş inerken dayanılmaz ağrılar oluyor. Çömelip kalkarken, namaz kılarken, bağdaş kurarken bizim toplumumuzda bunlar çok sık yapılan şeyler.
Hı. Yani şey tam diz bölgesinde namaz esnasında bir ağrınız, bu acı gibi böyle bıçak gibi mi geliyor yoksa?
Evet. Ağrı. Evet, bıçak saplanır gibi geliyor. O ilerleyen zamanlarda bu daha da büyük bir hal aldığı zaman, yani o kırmızı olan görülen yer, kıkırdaktaki lezyon daha büyüdüğü zaman daha çok ağrı oluyor.
Hı hı.
Artık çömelip kalkamamaya başlıyor insanlar.
Hmm.
Hani namazımı oturarak kıldım.
Evet.
Artık çömelemiyorum.
Evet.
Alaturka tuvalet kullanamıyorum.
Evet.
Bunlar hepsi bunun sebebi bu. Bu tabii sadece dizde olmuyor.
Hı hı.
Bu kalçada da oluyor, ayak bileğinde de oluyor. Neden orada oluyor? Bütün yük, çünkü yükü taşıyan yerler bel, kalça, diz ve ayak bileği.
Hı hı.
Bir arabanın, bir aracı mekanik bir, aslında insan o kadar mekanik bir şey ki. Ya arabanın aksı ön tarafta bir şey olduğu zaman arka tarafta başka bir yere gider ya, onun gibidir aynı. Yani dizde bir şey olduğu zaman mutlaka kalça ve belde de problem oluyor.
Hı.
O onu kompanse etmeye çalışıyor. Birbirini bütünlemeye çalışıyor ama mutlaka başka bozukluk da oluyor. Mesela sağ dizde başladı, sol kalçada başlar bir süre sonra.
Hı.
Sol kalçaya bir şey ameliyat yapıyoruz, sağ, sağ, sağ kalçada başlıyor. Hep böyle karşılıklı çapraz gidiyor. Ve böyle sonuçta en sonunda geldiğimiz noktada o mavi gördüğümüz kıkırdak, yani normalde mavi değil de burada gösterilsin diye mavi olan yerlerde tamamen kıkırdak kayboluyor ve böyle kemik çıkıyor.
Hı.
Kemik de o kadar ağrılı bir dokudur ki ağrının sebebi bu kemik.
Hı. Yani kemikler yani birbirine böyle sürtmeye başladığı zaman sen de acı duymaya başlıyorsun.
Kıkırdak ağrımıyor normalde. Aynen öyle. Dizin içinde sıvı bitmiş, suyu, dizinin suyu bitmiş. Benim işte yaşlı teyzeler konuşuyor, benim dizimin suyu bitmiş oğlum diye geliyorlar da dizin suyu bitmiyor.
Hı.
Kıkırdak bozuluyor. Kıkırdak bozulduğu için kemik açığa çıkıyor. Kemik kemiğe sürtündüğü için de ağrı hissediliyor.
Peki e, bu ağrılar başladıysa veya bu ağrılar geliyorum diyorsa ki büyük oranda zaten diyorsunuz ki yaşla birlikte bu sıkıntılar kendini gösterecektir.
Evet.
Ne yapacağız?
Onlara gelmeden aslında bunu bir e, yaşam standardı haline getirmemiz lazım. Yani e, bunu hızlandıran şeyler ne, şart, şartlar nedir? Mesela kilo.
Hı.
Kilo çok büyük bir sıkıntı.
Çünkü yük biniyor.
Yük biniyor. Yani o aksa yük bindiriyorsunuz. Bende de var. Benim ama dizlerim ağrımıyor. Ben çünkü kendimi birazcık korumaya aldım. Egzersiz yapıyorum. Birazdan göstereceğiz zaten o egzersizleri.
O zaman sevgili seyirciler kaçırmayın. Doktorumuz kendini korumak için ki biraz kilom var diyor, boyu da var maşallah. Sizin hakikaten dizlerinizde epeyce yük var bu durumda.
Evet. Yük var tabii.
Çünkü koskoca adam. Ee, kendisi nasıl egzersiz yapıyor, kendini koruma altına almış, bunu canlı yayında göreceğiz.
Ee, o egzersizleri yapacağız. O egzersizde hedef ne? Hedef kıkırdakları güçlendirmek değil. Hedef dizin etrafındaki, kalçanın etrafındaki ve belin etrafındaki kasları güçlendirmek.
Ha,
Ya biz kıkırdakları güçlendiremiyoruz hiçbir şekilde.
anladım.
Biz yükü kıkırdaktan alıyoruz.
Hı hı.
Yani ayakta dururken binen bize yük nereye biniyor? Omurgamıza biniyor, kalça eklemimize biniyor, dizlere biniyor, ayak bileğine biniyor.
Eğer kaslar güçlü olmazsa bütün yük kıkırdağa biniyor ve bu aşınmalar, kıkırdaklardaki bozulmaların hepsi meydana geliyor.
Hmm.
Biz orada yaptığımız biraz aslında sahtekarlık yapıyoruz. Olayı biraz yükü alıyoruz, dışarıya alıyoruz ve e, oradaki e, kaslardaki kuvveti artırmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Aslında keşke şöyle bir şey olsaydı değil mi? Yani tıp şu noktaya gelmiş olsaydı. O sıkıntılı ağrılı yere mesela bir iğneyle enjekte et, o orada kıkırdan gör.
O da olacak. O da olacak ama yani onun çok ilkel, primitif şekilde biz yapıyoruz.
Olacak mı? Öyle bir var mı? Ufukta bir ışık.
Onları bahsedeceğim. Yani rejeneratif tıp diye bir şey var. İşte, e, P R P ile başladı bu işler. Sitokin tedavisiyle devam ediyor. Kök hücre var. Ya kök hücre tedavisi öyle bir hale gelecek ki hakikaten sizin dediğiniz gibi belki oraya sadece bozulmuş olan şu kırmızı alanlara gelip biz iğne yapacağız, geçecek gidecek.
Hı. Hadi inşallah, inşallah.
Biz görür müyüz bilmiyorum.
Ha, evet, bizim jenerasyon görümü soru işareti. Birazdan nasıl e, ayakkabı giymemiz gerektiğini de soracağım. Çünkü hepimiz şey zannediyorduk. İşte e, dizlerimize fazla ağırlık binmesin diye hani düz ayakkabı faydalı olur. En azından ağrıyı sızıyı azaltır ama iş öyle de değilmiş. Onu da soracağım. Egzersizi görelim mi? Hadi.
Tamam, görelim.
Telefonda yanıp sönüyor, sorularınız da geliyor. Onları da soracağım. Ah canım ya, bütün kıkırdağının gittiğini söyleyenler, ağrım var, sızım var diyenler. Hoş geldiniz, merhabalar. Merhabalar. Tabii genç bir arkadaşımız Özgür.
Geldi.
Ee, Özgür'ün ağrısı sızısı vardır diyemeyeceğiz herhalde ama Özgür şimdiden tedbirini alırsa ve biz de böyle e, yaparsak e, tedbirimizi alacağız gibi düşünüyorum inşallah.
Zaten Özgür'ün yaşında başlamamız lazım bu işlere.
Ha öyle mi?
Tabii. Ya hepimizin aslında problem bu. O kaslar güçsüz kaldığı için ilerleyen zamanlarda bu gidiyor.
Ha.
Ve o kadar iğne sökük gibi geliyor ki pıtır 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 arkasından gidiyor bu arada.
Evet.
Yat Özgür. Şimdi yapacağımız şey, biraz önce de bahsettim ya, diz.
O zaman bir an önce başlayalım. Madem Özgür'ün yaşını geçtik zaten de şu anda sevgili seyircilerimiz.
Tabii tabii. Ya, tabii. ellili yaşları, kırklı yaşları beklemeye gerek yok.
<laughs>
Bu yaşta bunu bir hayat şekli. Mesela sabah kalkıyoruz ya, diş fırçalamadan, yüzümüzü yıkamadan yataktayken bunu yapalım. Nasıl yapalım? Alışınca oluyor. Ama e, bir şekilde yapmamız lazım. Çünkü dişleri korumak gibidir bu.
Hı hı.
Bütün vücudu korumak gibidir. Bütün gün bunun üstündesiniz.
Ama aa ben geç kalmışım da demesin sevgili seyircilerimiz. Hangi yaşta olursa olsun bunu yapsın.
Toplam beş dakika sürüyor. beş on dakika o kadar. Başka bir şey istemiyoruz. Şimdi diz eklemini korumak için bacağımızı kaldıralım. Dümdüz kaldıralım yukarıya. Ayak bileğimizi kendimize çekelim. Şuradaki kasın, dizin üstündeki kasın, quadriceps dediğimiz kasın kasıldığını hissediyor musun şuranın? Bizim için en önemli şey şu, bu kasın kuvvetli olması. Bu kas kuvvetli olursa bizim için her şey rahatlar. ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir oldu.
Biri tutsun mu bacağımızı?
Hayır hayır, kendi, kendi.
Ay tamam.
Kendi yapacak. Kaldır tekrar Özgür. Şimdi bunu yap, çek ayağını kendine. ona kadar say.
İki oldu. Her sabah bunu elli defa bu dize, elli defa bu dize.
Hmm.
Yapacağımız bu.
Peki o kuvveti kendinde bulamayan teyzelerimiz, amcalarımız için?
Ne kadar yapabiliyorsa, bunu yaparken çok yapayım da daha iyi olsun diye bir şey yok.
Hmm.
Daha çok zarar verirsiniz o zaman. O zaman o kıkırdaklara yük bindiriyorsunuz.
Peki mesela çocuğu, torunu e, diyelim teyze kaldır...
Hiç dokunmadan.
Ha, onu diyecektim.
Dokunmayacak. Kendi kuvvetiyle yapacak sadece.
Yani biz acaba şöyle şuradan çeksek ve kaldırsak bacağı olur mu?
Hayır. Sadece kendi kuvveti.
Anladım.
Çünkü biz ona kuvvet verdiğimiz zaman orada force ediyoruz ve kaslara da fazla yük bindiriyoruz. O yaştaki insanların kasları da zayıf.
O zaman kaldırabildikleri kadar kaldıracaklar bacağını, tutabildiği kadar tutacak.
O kadar. Aynen öyle bir e, daha çok kasayım da daha iyi olsun diye bir şey yok. Şimdi ağrı aslında biz ağrı kesici diye bir şey bulmuşuz ama ağrı o kadar güzel bir mekanizma ki ağrı vücudu uyarıyor.
Anladım.
Ya bir alarm gibi, hırsız alarmı gibi. Ne olur diyor, bunu yapma diyor size vücut.
Hmm.
Ama biz ağrı kesici diyoruz, yapıyoruz. Zarar veriyoruz orada. Ağrıyı durdurmamak lazım. Ağrı bizi uyarıyor. Dur orada diyor.
Hmm.
Duruyorsa devam et. Yoksa ağrı devam et. Ama duruyor, duracaksınız orada. Mutlaka durmanız lazım. İkinci şeyiniz, bir havlu alacağız. Ya da bir rulo kağıt. Bu diz için konuşuyoruz şu anda.
Bunları hep diz için mi konuşuyoruz?
Havluyu dizinizin altına koyun. Bastırın dizinizle. Ona kadar sayın. Bırakın. Bastırın. Bırakın. Bu iki hareket.
Tabii bastırınca doğal olarak ayakta yukarı kalkmış oluyor.
Burası kasılıyor. Aynen öyle. Evet. Ve ayak bileğiniz, ayak bileği eklemi çalışıyor burada. Diz çalışıyor. Bütün kaslar çalışmış oluyor. Kalça, e, kalça hareketleri biz için ise şöyle bir hareket yapacağız. Bacak bacak üstüne atarmış gibi. Bu dizi dizi aşağı doğru bastırın. Evet. Ona kadar sayın.
Tabii doğal olarak bak kafasını da kaldırıyor. Çünkü ha, o bakmak için mi kaldırdı?
Kafayı kaldırma. O bakıyor şimdi o yüzden. Normalde kaldırın.
Ben dedim zorlandı mı acaba diye.
Hayır hayır, zorlanmayacaksın. Bunu yaparken ağrı hissetmeyeceksin. Ona kadar say bırak. Bir. Tekrar ona kadar say bırak. İki. Burada da bütün kaslar çalışıyor.
Hmm.
Üç tane kalça, diz ve üç tane hareket bizim için sabahları bunları yapmamız yeterli. Gece yatarken daha çok hareket var ama onları sabahın köründe kimseye yaptırmak çok kolay değil. Yani hoca çıkmış konuşuyor derler adam ama üç tane hareketle on dakikada bunlar yetiyor.
Ha. Hı hı.
Bunlar beni de bir şekilde hayatımı idame ettiriyor. Hiçbir sorun, on saat ameliyatta kalabiliyorum yani bir sıkıntı yaşamıyorum ben.
Ne güzel.
Tamam.
Ee, teşekkür ediyoruz. Burada merdivenle ilgili söylemek istediğiniz bir şey olabilir mi? Mesela merdiveni çıkarken şöyle yaparsanız e, daha az sancınız olur ya da şöyle çıkarsanız aman ha bu çok tehlikeli veya bu size zarar verir dediğiniz bir e, şekil şey, var mı bir yöntem?
Merdiven çıkarken ağrı hissediyorsanız bu hareketlere ihtiyacınız var demektir.
Tamam.
Eğer ağrınız var, normalde olmaması lazım.
Hı.
Oluyorsa kasları güçlendirmemiz lazım. Başka yapacak hiçbir şey yok.
Mesela özellikle bir e, dizde sıkıntı varsa hep aynısıyla çıkmak gibi.
E tek tek tabii tek tek çıkmak gibi olur ama çok yani o gün içerisinde çalışan bir insan için ya ikinci katta bir yere bir şey yetiştirmeniz gerekiyor.
O bizi korur mu?
Böyle tek tek çıkmak o olmaz. Ya bu bunların hepsi hastalıklardan korunmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Hastalıkları tedaviden çok hasta olmamayı önlem bilmek lazım.
Hı.
Bunları yapacağız. En önemli şey bu. Kıkırdakları korumanın dünyadaki en önemli tekniği, en önemli şeyi bu. Yani kök hücre teknolojileri gelişiyor, protez teknolojileri gelişiyor ama şunun kadar hiçbir etkili değil.
Doğrudur. Bir de herhalde e, o diyelim pazara gittik işte torbalar falan onları
Evet. Bir yaştan sonra sıkıntı, evet.
biz taşımayacağız değil mi?
Tabii, evet.
Yani daha doğrusu büyüklerimize taşıtmayacağız. Eğer ağrımız varsa biz taşımayacağız.
Eski para arabalar vardı şöyle belki arabalarla olabilir.
Evet, hala var o arabalar.
Arabalarla olabilir belki.
Evet ama arabaları da mesela merdiveni çıkarken o, o da yine sıkıntı.
Tabii yokuş çıkarken falan.
Şöyle yukarı yukarı birinden yardım isteyeceğiz.
Tabii.
Peki otururken yapabileceğimiz bir egzersizimiz var mı?
Tabii ofiste yapılacak olan şeyler var.
Tamam.
Yine bir Özgür Bey.
Tamam.
Ya ofiste ya ben de gösteririm, tamam olur.
Hocam siz de gösterebilirsiniz. Tamam. Özgür çünkü çok gencecik.
Tamam peki. Normalde otururken masada oturuyoruz. Ayağımızı kaldıracağız. Yine kendimize çekeceğiz. Ona kadar bırakıp sayıp bırakacağız.
Hı hı.
Yani yine buradaki kasları güçlendirmek. Masanın altından bile bu yapılabilir.
Bu çok kolaymış.
Çok kolay, bu kadar.
Şöyle kaldır, çek.
Yapacağım. Aklınıza geldiği sürece bunu yapacaksınız. O kadar.
Tamam, kaldır.
Ara sıra germek için de şunu şöyle yapabilirsiniz. Bütün kaslarınızı.
Bunu zaten kahvelerde.
Hayır, boş kaldığınız zaman şu hareketi yapabilirsiniz.
<laughs> Evet.
Kalça fleksörlerini ve şeylerini, abduktörlerini dediğimiz açıcı kaslarınızı gerçek e, açabilirsiniz. Yani bunlar rahatlatır. Bu iki hareket sizi rahatlatır yani.
Tamam, siz bir bacakla yaptınız, her ikisiyle de yapacağız.
Her ikisini de yapılacak. Tabii ki her ikisini.
Peki bunu yaparken şu bölgeyi güçlendirecek arkaya yastık koyalım mı?
Düz, düz olmakta fayda var. Düz, düz.
Düz.
Düz olmakta.
Peki böyle oturduğumuzda kalçayı tam arkaya yapıştıralım mı?
Tabii. Tam, tam, tam yapıştırmak lazım.
Tam değil mi? Yani şurada bir boşluk olmayacak.
Evet. Olmayacak, hayır.
Yani şöyle yapmayacağız.
O zaman kuvvet bozulur.
Anladım. Şöyle yapacağız.
Kuvvet aktarımı olmaz yani onda.
Bu neydi? Bunu buradan itiyor muyduk?
doksan derece olacak. Evet, itiyoruz.
Bunu böyle itiyorduk. Anladım. Bunu da böyle çekiyorduk.
Çekiyoruz. O kadar.
Tamam. Çok kolaymış bu.
Bunlar yeterli olacak.
Ay televizyon seyrederken, dizi seyrederken bile insan bunu yapıverir.
Tabii, tabii yapılabilir.
Bu çok kolaymış, güzel. Ee, böyle sıcak da iyi gelir derler. Öyle bir şey var mı?
Sıcak, e, şimdi bu e, kireçlenme dediğimiz, artroz dediğimiz şey enflamasyon. Yani bir e, vücudun enfeksiyonu gibi, mikropsuz enfeksiyonu aslında. Orada bir ödem oluşuyor, orada bir kan artışı oluşuyor. Biz oraya sıcak koyarsak bunu daha çok alevlendiririz. Buz bizim en çok sevdiğimiz şey. Buz, yani oradaki bir ödem olduğu zaman, mesela bu kireçlenme hastalarında akut akut dönemler olur.
Hmm.
Bahar mevsim değişikliklerinde inanılmaz ağrılar olur. Hiçbir şey değişmez. Röntgen aynıdır, M R aynıdır ama bir sıkıntıya giren insanlar. O dönemde bir enflamasyon vardır. Orada ödem artmıştır. Orada yapacağımız tek şey buz. Başka yapacağımız hiçbir şey yok.
Hı hı.
Sıcak kötü.
Sıcak kötü.
Evet.
Allah Allah. Halbuki böyle ağrılarım, sancılarım falan deyip kaplıcaya çok giden olur.
Kaplıca ayrı bir şey.
Ha.
Kaplıca ayrı bir şey. O tedavi olarak, şimdi kaplıca hidroklimatoloji diye bir bilim dalı var.
Oradaki zaten bunun şeyleri, normlarını çizilmiş, her şey yapılmış. Ama o akut, ama akut dönemde gidilmez.
Ama orada da sıcak bir suya maruz kalıyoruz ya. Tamam.
Kronik hastalıklarda o biraz iyi gelir, rahatlatır sizi.
Hı hı.
Ama akut ağrılı dönemlerde kesinlikle buz.
Peki hocam böyle belimiz ağrıdığı zaman da oraya buz mu tutalım?
O patolojiye bağlı değişir.
Hı.
Yani oradaki kaslarda eğer bir spazm varsa orada belki sıcak rahatlatır.
Hı.
Ama orada diskte bir problem varsa, herhangi başka bir problem varsa o zaman başka şey, şeyler yapmak lazım.
Aha. E, seyircilerimizden gelen soruları da hızlıca soracağım ama şimdi e, şu ayakkabı meselesine geçelim. E, şöyle çok topuklu ayakkabılar veya nispeten daha az topuklu bir ayakkabı ve bir babet.
Üçü de sağlıksız.
Üçü de sağlıksız.
Evet.
Haydi bakalım.
Ama hep bunları kullanıyor bayanlar.
Evet.
Bunları e, erkeklerin en büyük avantajı bu tür ayakkabılar kullanmıyoruz. Bizim üç çeşit ayakkabımız var. Hep döndürüp döndürüp onları giydiriyorlar bize. Ama bunlar çok zararlı. Neden zararlı? İsterseniz ben size onu bir şeyle bir, bir yardımcı olabilirse ayağını çizerek göstermek istiyorum. Bizim ayak ve ayak cerrahlarının yaptığı bir şey var.
Tamam. Arzu gelse mi keşke? Gel canım.
Peki. Şimdi neden bu ayakkabıların sağlıksız olduğunu göstereceğim.
Tamam. Ee, sizin önerdiğiniz ayakkabı tipi de böyle minik topuklu gibi mi?
Az topuklu. Az topuklu.
Az topuklu.
Ne topuksuz olacak?
Hani tam böyle teyzelerimizin giydiği.
Yaşı biraz daha büyük insanların giydiği gibi.
Evet, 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 evet.
Evet, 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 evet.
Yani aslında yaygın olan bir ayakkabı türü ama söyleyelim tekrar böyle dümdüz babetler değil.
Aynen öyle. Onu da anlatayım. Şimdi normalde ayağınızı bastığınız zaman burada aşil tendonu var ayağın arkasında.
Hı.
Burada da plantar fasya dediğimiz ayağın zarı var. Siz şimdi devamlı düz tutarsanız ayağınızı, bu devamlı geriliyor arkadaki aşil tendonu. O gerilince ayağın zarı da gelişiyor, geriliyor ve ağrı başlıyor.
Hı hı.
Problemimiz o. Bütün gece siz ayağınız böyle düşük yatıyoruz. Hiç bu şekilde yatmıyoruz biz.
Tabii, tabii.
Düşüyor. Düştüğü zaman bu fasya, bu zar ve aşil tendonu kısalıyor.
Hı.
Sabah kalkıyorsunuz, bunu giyiyorsunuz, ağrı başlıyor.
Tabii, doğru, doğru.
Problem o.
Ne yapacağız şimdi Arzu'yu?
Şimdi bu ayağın, şuraya ayağınızı bir basın lütfen. Ayaktayken basın şunu. Tamam. Sadece çizeceğim. Tamam. Şimdi bastığınız zaman sizin ayağınız böyle bir yer kaplıyor.
Hı hı.
Yeryüzünde. Şimdi bunu şu ayakkabıya sokabilir miyiz?
<laughs> Sokamaz mıyız? Senin ayak numaran kaçtı? Aslında girer ona.
Bir deneyin bakalım.
Olmuyor mu?
Hayır, normalde olmaz yani, bu fizyolojik bir şey değil. Bu kadar geniş geniş tabanlı bir şeyi şuraya nasıl sokacaksınız?
Ha. Şimdi düşününce mantıken evet sokulmaz.
Ama bütün bayanlar onu giyiyor.
Ama vallahi öyle bir sokarız ki onu onun içine. Yani şu vaziyetteyken olmaz ama eti sıkıştırarak oluyor tabii.
Ama aynı basarak yapıyorsunuz yine onu.
Tabii doğru, doğru. Biz aslında şu kadar büyüklükte bir şeyi şu kadar daracık bir ayakkabının içine sıkıştırıyoruz.
Aynı yük bir yere sıkıştırmaya çalışıyorsunuz. Ve bütün mekaniği bozuluyor.
Ha,
Bir sürü kemik var. Ayağın içerisinde bir sürü kemik var.
Doğru, doğru. Güzelleşeceğiz diye bak neler yapıyormuşuz. Seyircilerimizden gelen soruları da hemen yönelteceğim size.
Teşekkürler.
Bakalım. Dur. Arzucuğum teşekkür ediyorum şekerim. Diyor ki ben otuz beş yaşındayım, kıkırdak romatizmam var, doktorum kortizon tableti verdi. Ömür boyu kullanmam gerekiyormuş. Başka bir tedavi yöntemi yok mu? Kulakları falan kızarıyormuş, acıyormuş, böyle arı sokmuşçasına şişiyormuş.
Romatolojik bir olay vardır orada. Yani kıkırdakla ilgili değil o.
Ha.
E, romatizmal hastalıklarda romatoid artrit, spondilit artrit, Reiter hastalığı gibi bir sürü hastalık var. Bunlarda kortizon çok sık kullandığımız bir şey ve mecburuz onu kullanmaya. O kortizon kullanıldığı zaman kıkırdaklara harabiyet veriyor ve ondan sonra kireçlenmeler başlıyor. Ama orada esas patoloji romatoid, romatolojik bir hastalık.
Hı.
Ama doktoru onu verdiyse kullanmak zorunda çünkü başka seçenek yok demek ki.
Hı hı. Beldeki ağrılar kıkırdak misali kemik sürtünmesinden mi kaynaklanır acaba? Bir de korse kullanmayı önerir mi doktorumuz, faydalı mı demiş Mehmet Bey.
Korse kasları daha çok güçsüz bırakıyor.
Hmm.
Yani o kaslarımızı güçlendirmemiz lazım. Eklemlerin, omurgamızın etrafındaki kasları mutlaka güçlendirmemiz lazım.
Şeyi merak ediyorum. Şimdi bel ağrıdığı zaman hani şu, bir de yaşla birlikte şu neden insan öyle eğiliyor ve bu niye rahatlatıyor insanı?
Çünkü dengesi bozuluyor.
Şu niye rahatlatıyor?
Böyle kas çalışmıyor. Şu omurganın etrafında e, ensenizden kuyruk sokumuna kadar bir kas grubu vardır. O kas zayıfladığı zaman vücudun ağırlığıyla insanlar öne gidiyor.
Hı hı. Hmm.
Çünkü o çalışmıyor. Onu çalıştırsak, çalıştırmış olsak bu dümdüz sizi koruyacak.
Hmm.
Ama biz onu çalıştırmıyoruz. Sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Şey vardır, ben hep öğrencilere sınavda da soruyorum. Mesela bonfile en yumuşak ettir değil mi?
Hı.
O hayvanın etraf, omurgasının etrafındaki bir kas grubudur. Bizim aslında sırtımızdaki kaslar.
Hmm.
Peki bizde niye sert? Çünkü insan iki ayaklı bir varlık.
Evet.
Hayvanlar dört ayaklı, yumuşuyor onlar da. Oraya yük binmediği için yumuşuyor. Bizde de vücut onlar çalışmadığı için öne gidiyor yumuşadığı için.
Hı hı.
O yüzden o kaslarımızı güçlendirmemiz lazım. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok.
Peki ameliyat, genelde ameliyata son çare derler.
Evet, evet.
Siz de aynı görüşte misiniz?
Aynı fikirdeyim, evet.
Ee, anladım. Hem onun yaş unsuru burada önemli, devamını nasıl kaldıracağı önemli, değil mi?
Ameliyat çok basit bir şey değil. Sonuçta biz mesela eklemlerde yaptığımız protez ameliyatlarında bir eklemi alıyoruz. O zedelenmiş kıkırdak bölgesini kemikle beraber kesiyoruz. Yerine yeni bir metal protez koyuyoruz. Onları göstereceğiz zaten. Şimdi normal canlı bir dokuya biz metal koyuyoruz.
Onu bir gösterin.
Göster.
Bir taraftan da sizin enteresan da bir yönteminiz vardı. Kanı mı enjekte ediyorsunuz?
O, ya o çok aslında bütün dünyada e, uygulanan, sıkça uygulanan bir şey. Türkiye'de daha yeni yeni geldi. Şimdi bu e, kıkırdak hastalıklarının iki tane tedavi yöntemi var. Biri biyolojik tedaviler, biri de protez yöntemleri. Hı. Biyolojik tedaviler bahsettiğim gibi P R P var. Kendi kanından, kendi kanından trombosit dediğimiz pıhtılaşma pulcuklarını ayrıştırıp bu hasarlı bölgeye veriyoruz. Hı. Onun çok artık etkin olmadığı yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Sitokin dediğimiz ikinci bir tedavi var. Yine kendi kanını alıyoruz.
on cc bir kan alıyoruz. Ondan sonra bu e, camlar gözüküyor mu bilmiyorum içeride. Tüpün içerisinde camlar var.
Gözüküyor.
Bu tüpün içerisinde kanı koyuyoruz. otuz yedi derecede insan vücudu ısısında bu camlara karşı antikor ürettiriyoruz. Bu antikor dediğimiz şey eklem zarındaki bir takım reseptör dediğimiz algaçlar var. O algaçları bloke etsin, ağrı hissetmesin diye yaptığımız bir şey.
Ha, bu aslında şey mi? Ee, tam bir tedavi değil de sıkıntıyı gidermek, ağrıdan kurtulması için.
Yani değil, ağrı ki... Evet, sıkı... Tabii tabii, tabii.
Anladım.
Tam bir tedavi maalesef yok zaten artık.
Anladım. Anladım. Bunu peki ne kadar da bir bu enjeksiyonu yapıyorsunuz?
Ya bunu zaten bir kürü üç kere ya da beş kere yapıyoruz. İkişer üçer gün arayla yapıyoruz.
Ağrı ne kadar süreyle terk ediyor?
Ya iki buçuk üç senede giden var.
Ha,
Altı ay, üç ay giden de var.
aslında epeymiş yani.
Evet. Fena değil yani rahatlatma yöntemi.
Fena değil rahatlatma olarak.
Ameliyat mesela öyle filmler, öyle hastalar geliyor ki ameliyat için çok erken ama bir şey de yapmamız lazım. İnsanlar acı, acı çekiyor yani bir şekilde ona çare bulmamız lazım. Bu onun için iyi.
Bu pahalı bir tedavi yöntemi mi?
Tabii e, sigorta kurumları tarafından karşılanmıyor.
Hmm, anladım. Rakamlar nerelerde dolaşıyor aşağı yukarı?
Ya o konuda çok fazla bilgim yok gerçekten ama yani e, bir uygulama bin lira bin beş yüz lira civarında diye bir ön bir şey söyleyebilirim ama net bir şey bilmiyorum.
Anladım. Tabii burada konuştuğumuz her hastanın kendi özelinde bahsedeceğimiz bir mevzu ama fikir vermesi açısından sevgili seyircilerimize e, bundan bahsedebiliriz.
Tabii.
Bakayım başka neler sormuşlar. Bu çıt çıt seslerini çok soran olmuş. Yani yürürken, namaz kılarken hep çıt çıt, ağrı diye bir şey yok ama bu acaba herhangi bir tehlikenin habercisi mi demiş?
Değil, o hastaların, insanların bazılarının bağ dokuları çok gevşek olur. O doğuştan e, genetik olarak gevşek bağ dokusuna sahiptir.
Hı hı.
O genetik bağ dokusu gevşek olduğu zaman orada bir takım kalsifikasyon dediğimiz ufak kireçlenmeler, mikro kireçlenmeler olur. Ona bağlı bir sestir bu.
Hı hı.
Çok önemli bir şey değildir yani endişe etmeye gerek yok.
Profesör Doktor Ahmet Murat Bülbül, çok teşekkür ederim geldiğiniz için ve e, anlattığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eller, ayaklar, bel, boyun kırmak zararlı mı? Çok da rahatlatıyor diye de sorular geldi ama yani çok faydalı değil.
Çok faydalı değil.
Evet, bunu artık söylüyoruz. Evet, zorlamayalım ne olur, daha da e, kötü bir hale almasın.
Zorlamayalım, evet.
Çok teşekkür ediyorum anlattığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu söylediğiniz yani ağrıyı altı ay ile üç sene arasında kesebiliyor. Eğer her hastada işe yarıyorsa hakikaten çok müjdeli bir haber o.
İşte o hastayı önce değerlendirmek lazım. Önce değerlendirmek lazım.
Öyle gibi geldi bana.
Evet.
Evet, muhakkak doktorunuza görünün.
Aynen öyle.
Ona göre bir yol haritası çizin diyoruz. Sevgili seyirciler ve şimdi reklamlara gidiyoruz. İyi fikir, iyi fikir. Ve sevgili seyirciler, bugünlük de İyi Fikir'in sonuna geldik. Yarın on iki otuzda T R T bir ekranlarında buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.